Washington'dan herkese merhaba. V O A Türkçe ekibinin hazırladığı Stüdyo V O A ile karşınızdayız. Ben Serdar Cebe. Amerika'da özellikle dün yapılan tartışma, Harris-Trump tartışmasından sonra ortaya çıkan detaylar ve ayrıntılarla bugün ağırlıklı olarak karşınızda olacağız. Ama önce bir başlıklarımıza bakalım. Başkan adayları Trump ve Harris canlı yayında kozlarını paylaştı. Tartışmadan önemli detayları ve Philadelphia'daki protestoları V O A Türkçe ekibinden Dilge Timoçin ve Tezcan Taşkıran hazırladı. Harris-Trump tartışmasının kazananı kim? Hangi konular ön plana çıktı? Güney Dakota Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Evren Çelik Wiltse yorumluyor. Hizbullah-İsrail gerilimi artıyor. Bölgeden son gelişmeleri gazeteci Hediye Levent anlatıyor. on bir Eylül saldırıları yirmi üçüncü yılını geride bırakırken New Yorklular saldırıların yapıldığı anıtta anma töreninde bir araya geldi. Stüdyo V O A başlıyor. Başkanlık tartışmasıyla başlıyoruz. Hem Amerika'nın hem de birçok ülkenin merakla beklediği tartışma programıydı. Dün akşam yapılan başkan adayları Demokrat Kamala Harris, başkan yardımcısı aynı zamanda, ve Cumhuriyetçi Donald Trump, eski başkan, ilk defa tanıştıkları bir programda hem politikalarını hem de kozlarını paylaştı diyebiliriz. doksan dakika karşılıklı soruları yanıtladılar, birbirlerini suçladılar ve E, tabii ki Kamala Harris de ilk kez e, böyle bir ortamda e, Trump'ın karşısına çıkmış oldu. Ekonomide özellikle dört yıl öncesine göre daha iyi durumda olup olmadığı soruldu. İlk soru olarak e, Kamala Harris'e e, beklediği cevaplar geldi mi? Trump nasıl tepkiler verdi? V O A Türkçe ekibinden Dilge Timoçin ve Tezcan Taşkıran günlerdir Philadelphia'da ve hem bu tartışma ile ilgili detayları hem de sokaktaki gösterileri sizler için takip etti. Dilge karşımızda. Dilge, tekrar kolay gelsin. Hem özellikle yaptığınız çalışmalar için de sizi tebrik ederim. Şimdi şunu sormak istiyorum. Dün geceki detaylara baktığımızda en çok ne konuşuluyor? Amerikan basını neler söylüyor?
Serdar, sen de söyledin, ekonomi konusuyla açıldı. Tabii ki Amerika seçmenini en fazla ilgilendiren konu bu. Zira pandemi döneminden beri yüksek enflasyonla ve alım gücü zorluklarıyla, geçim sıkıntısıyla boğuştu Amerikalılar ve ekonomi konusuyla açıldı. Kamala Harris ilk defa, sen de söyledin, kendi vizyonunu ortaya koyma fırsatı buldu ve aynı zamanda da Amerikan halkı arasında Donald Trump kadar tanınmadığı için de bu şekilde bu tartışma programıyla kendini tanıtmış oldu. Ekonomi dışında en fazla konuşulan diğer konular elbette göç sorunuydu. Özellikle güney sınırından Amerika'nın gelen yasa dışı göçle ilgili açıklamalar dikkat çekti. Kürtaj hakkı ile ilgili açıklamalar dikkat çekti. Dış politikaya baktığımızda da Gazze, İsrail-Hamas savaşı, Ukray- Ukrayna savaşı, Afganistan'dan çekilme gibi başlıklar ön plana çıktı. Zaten bu başlıkların ayrıntıları da ciddi bir şekilde işlendi. V O A Türkçe'nin internet sitesi dahil her yerde ama en çok konuşulan, en çok merak edilen Donald Trump'la Kamala Harris'in karşılıklı atışmalarının olup olmayacağıydı. Donald Trump biliyorsunuz daha önce yirmi yedi Haziran'da Biden'la karşı karşıya gelmişti. Başkan, Başkan Joe Biden'la birlikte demokrat adaydı o dönemde. Ancak Biden'ın bu dönemde tutuk davranmış olması bu tartışma programında Donald Trump'ın daha iyi bir performans sergilemesine ve Joe Biden'ın da adaylıktan çekilme sürecinin de yolunu açmıştı. Ancak bu sefer daha çok Kamala Harris'in baskın olduğunu gördük bu konularda ve daha çok Donald Trump'ın bam teline basarak da Donald Trump'ın kendisine tepki göstermesini sağladığı yorumları yapıldı Amerikan basınında. İki konu öne çıktı. Daha çok sosyal medyada da gördük. Bunlardan biri Donald Trump'ın kürtaj hakkı tartışılırken Amerika'da dokuz aylık, yani bütün hamileliğin tamamlandığından sonra bebeklerin öldürüldüğüne dair iddiasıydı ki moderatörlerden biri Amerika'da böyle bir şeyin asla olmadığını söyleyerek Donald Trump'ı düzeltti. Yine sosyal medyada bugün de çok konuşuluyor. Göçmenlerin Ohio'da Springfield şehrinde e, evcil hayvanları çalarak e, yediğine dair, kedileri köpekleri yediğine dair iddialarını tekrarladı. Bu da yine e, çok fazla gündem oldu. doksan dakikadan fazla sürdü bu tartışma programı. Amerikalılar merakla bekliyordu. Philadelphia'da da özel izleme partileri yapıldı, etkinlikler yapıldı. Burada da Voice of America, Amerika'nın sesi seçmenlere mikrofon uzattı. Gelin neler demişler bir bakalım.
I mean, I think <laughs> Trump is doing really, really well.
Now, Kamala is trying to stay composed,
Bence Trump gerçekten iyi gidiyor. Kamala sakin kalmaya çalışıyordu ama sadece yalanlar söylüyordu ve Trump bununla mücadele edebildi.
spewing lies, and that, and he's also staying composed and collected, and he's just giving facts.
Ayrıca soğukkanlılığını koruyor ve sadece gerçekleri söylüyor ve Amerika için ihtiyacımız olan da bu.
And that's what we need. And we need that for America right now.
You know what? She's so smart. She's so
Çok zeki ve kibar bir tartışma programında harika bir iş çıkardı. O da benim gibi Kaliforniyalı. Geçen seçimlerde onun için çalışmıştım ve hayalim gerçek oldu. Başkan yardımcımız Harris'i çok seviyorum ve kazanacağımızı biliyorum. Kaliforniya'dan ilk kadın başkanımız olacak. Hem siyah hem Asya kökenli hem de demokrat.
Önce Cumhuriyetçi sonra Demokrat seçmeni duydunuz ama elbette bu tartışma programları kararsız seçmenleri ya da sandığa gitmeyi tercih etmeyen, oy kullanmayan seçmenleri açısından önemli görünüyor. Kamala Harris ve Donald Trump için de bu seçmenleri yanlarına çekmek çok önemli. Zira özellikle çekişmeli yedi eyalette iki aday başa baş, hatta berabere bir yarış götürüyor. A B C kanalında yayınlandı dedik. Donald Trump hemen bu tartışma programı sonrasında gazetecilere bir açıklama yaptı. A B C'nin moderatörlerini suçladı. Aynı zamanda A B C'nin lisans hakkının elinden alınması gerektiğini söyledi. Kamala Harris hemen yeni bir tartışma programı çağrısı da yaptı Serdar. on Ekim için yeni bir tartışma programı istiyor Kamala Harris. Ancak Donald Trump şimdilik buna yanaşmayacak gibi e, bokstan örnek vererek bazı açıklamalarda bulundu. Ama biz bunu Türkçe'ye tercüme edersek Donald Trump kısaca aslında yenilen pehlivan güreşe doymazmış dedi. Ancak bakalım on Ekim'de e, yine başka bir kanalda, belki Donald Trump'a daha yakın bir kanalda, Fox gibi bir kanalda bu tartışma programı olup olmayacağını göreceğiz. Ama şimdilik ilk ve belki de son tartışma programına şahitlik ettik burada Philadelphia'da Serdar.
Evet, milyonlar ekran başına kilitlenirken bir taraftan da Philadelphia sokaklarında e, gösteriler vardı. Sen Tezcan Taşkıran'la onları takip ettin. E, neler izlenimlerin?
Şimdi e, dün akşam saat dokuzdaydı tartışma programı, ancak burada bulunduğumuz bölgede, yani Bağımsızlık Meydanı'nda hemen Anayasa Merkezi ile eski e, Eyalet Meclisi arasındayız şu anda. Burada zaten protestocular gün içerisinde toplanmaya başlamışlardı. Birçok konuda protestolar vardı. İşte e, doğum hakları, kürtaj hakları, aynı zamanda yine hayvan hakları ile ilgili grupları gördük ama en büyük protesto Serdar buradan çok az bir mesafede tarihi belediye binası önünde başladı ve buradan e, kalabalık Filistin haklarını savunan bir grup buraya doğru bir yürüyüşe geçti. Yüzlerce kişi katıldı. E, akşam altı buçuk e, sularında başladı. Yani e, tartışma programından iki buçuk saat kadar önce biz de kameraman arkadaşım Tezcan Taşkıran'la e, takip ettik bu yürüyüşü. İlk başta olaysız başlamıştı. Buraya kadar yüründü. Elbette ateşkes çağrıları yapıldı. İsrail ilişkilerin kesilmesi çağrıları yapıldı. İsrail karşıtı sloganlar atıldı. Ancak daha sonra bu e, yürüyüşün bazı polisle e, protestocular arasında arbedeye, e, şah-, arbedeye de e, olduğunu da şahit olduk. Kameraman arkadaşım da zaten bu görüntüleri e, çekti. E, özellikle bisikletli polislerin protestoculara kendi bisikletleriyle e, karşı koyduklarını gördük. Polis daha sonra bir açıklama yaptı ve bu protestoculardan altısının, en az beş kişinin daha doğrusu, e, gözaltına alındığını açıkladı. Bu protestocuların e, bir oturma eylemi sırasında yolu yoldan çekilmeyi reddettiklerini, bazı e, mülklere ve bir itfaiye aracına da e, saldırdıklarını ve e, sprey boyayla boyadıklarına dair açıklamalar geldi. Bu kişiler de gözaltına alındı ama dediğimiz gibi Filistin yanlısı grupların protestoları zaten Cumhuriyetçi Parti Ulusal Kurultayı'nda, Demokrat Parti Ulusal Kurultayı'nda da e, günde, e, gündem olmuştu. Bunun dışında evet, Harris'le e, Trump'ı bu şekilde tepki gösterenler de vardı. Ama dün gecenin e, büyük bir e, o öne çıkan noktası da Kamala Harris'e gelen bir destek Serdar, buna da değinmek lazım belki. Amerika'nın en ünlü sanatçılarından biri, pop müzik kraliçesi olarak kabul ediliyor artık. Dünyada bu kadar hayranı yoktur ama burada konser için bir şehre gittiğinde şehir ekonomisini etkileyecek kadar etkili bir isim Taylor Swift. Taylor Swift Kamala Harris'e desteğini açıkladı hemen bu tartışma programından sonra. Hatırlayacaksınız, Donald Trump'ın başkan yardımcısı adayı J D Vance bu ülkenin çocuğu olmayan kedi sahibi kadınlar, kedi sahibi deli kadınlar tarafından yönetildiğine dair bazı açıklamalar yapmıştı. Bunun üzerine de bir hareket başlamıştı diyebiliriz. Taylor Swift'in de kedi sevgisi biliniyor. Kedisiyle bir fotoğrafını paylaştı ve Kamala Harris'e desteğini açıkladı Taylor Swift. Özellikle genç seçmenler arasında Swift'in bu desteğinin ne kadar karşılık bulup bulmayacağını da ilerleyen günlerde yapılan anketlerde de göreceğiz Serdar.
Evet, F E D bile Taylor Swift'in Amerikan ekonomisini canlandırdığını açıklamıştı. Hem Tezcan Taşkıran'a hem de Dilge Timoçin'e teşekkür ediyoruz. Philadelphia'dan tartışma programını izledi. Günlerdir detayları aktarıyorlar. İyi çalışmalar Dilge. Kolay gelsin. Bu tartışma programını konuşacağız şimdi. Güney Dakota Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Evren Çelik Wiltse konuğumuz. Evren Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Serdar Bey.
Nasıldı dün gecenin galibi, sizce kimdi?
Teşekkürler. Valla galibi bence benim öğrencilerim de şimdiye kadar e, bizde çok e, yani genel şey hani öğrenciler, gençler çok böyle e, heyecanlı değillerdi geçen sene dönemi kapattığımızda bu seçimler konusunda. Şimdi ben şunu söyleyebilirim. Biz okul başlayalı üç hafta oldu. Ee, öğrenciler ta- talep ettiler. Ee, bir debate watch party yapalım, işte e, münazarayı, e, tartışmayı seyredelim diye. Ben tabii dedim, hani son dakikada e, yani böyle bir talebin gelmesi bile gençler arasında bir canlanma olduğunun göstergesi. E, çok keyifli geçti yani ben çok mutlu oldum e, öğrencilerimle birlikte seyredebilmekten.
Görebildiğim kadarıyla anketlerden ikiye bir genelde e, Harris'in daha başarılı olduğu e, söyleniyor.
Evet, şimdi Biden'dan sonra Harris'in daha başarılı olduğu ortaya çıkıyor. Ee, tabii e, burada bir de şöyle bir şey var. İlk soruda e, ekonomi konusunda özellikle Harris'e yöneltildi ama burada Harris'in yeterince cevap veremediği eleştirileri de var ekonomi konusunda ki ekonomi Amerikan halkının belki de en çok dikkate aldığı konu seçimlerde. Siz ne diyorsunuz? Yeterli cevabı verdi mi?
Evet. Ee, Serdar Bey, bence de başta yani biraz tutuktu. Hatta ben yani o ilk böyle on on beş dakikada falan oho böyle giderse e, zor e, durumlar e, diye düşünüyordum. Ama sanki böyle hani yavaş yavaş açılan motor gibi böyle yavaş yavaş o da bir e, şeyine geldi. E, yani daha bir rahatladı, daha bir kendine hakim oldu. E, yani yüz ifadeleri vesaire kullandığı e, şeyler, e, e, ifadeler daha bir e, bence e, yani daha ki özgüvenli konuşmaya başladı. Yani başta evet haklısınız. O ilk on beş yirmi dakika e, biraz daha tutuk ve zayıftı e, Harris.
Siz e, hangi konularda adayları daha etkin gördünüz? Mesela göç konusunda Trump'ı mı, kürtaj konusunda Harris'i mi? E, öne çıkan konular arasında biraz da e, dış politika çok fazla ön plana çıkmadı mı?
Evet. E, tam da yerinden şey yaptığını söylediniz. Yani göç, göç konusunda böyle çok skandal e, ifadeler kullandı e, Donald Trump. İşte hepsi, gelenlerin hepsi e, kriminal, akıl hastanesinden kaçıp geliyorlar, hepsi tecavüzcü, kedi köpek yiyorlar vesaire. Yani bunlar da benim öğrencilerim mesela hop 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 kalkıyorlardı. Yani böyle bayağı hani e, sesli sesli e, tepki gösterdiler ve hemen bakıyorlar. E, hani fact check yapmak için işte bu söylenenler doğru mu şey mi falan diye. Ama hani onlar böyle karşı tarafta çok e, bir e, yani Harris çok e, angaje olmadı o e, saldırgan üsluba. E, sadece hani e, göçmenler arasındaki suç oranı normal vatandaşlardan daha düşük vesaire gibi e, daha böyle e, veri bazlı konuştu. E, onun dışında e, hakikaten e, bu kadın hakları konusundaki tartışma orası çok alevliydi. E, ve yine orada Trump e, çok e, zor bir yol yürümeye çalışıyor. Yani hem e, şu anda ortada duran seçmeni cezbetmeye çalışıyor. Hem muhafazakar seçmenleri diyor ki bak ben işte yüksek mahkemeye şimdi gösteriyorsunuz üç tane sizden yana hakim koydum. Sizin istediğinizi yaptım.
Ama işte eyaletleri bırakacağız. E, Kamala Harris de onu zorluyor. Bak, federal bir yasak getirmeyeceğine söz verebilir misin? Onu da demiyor. Yani hani ne şiş yansın ne kebap e, pozisyonu onu biraz böyle zayıf e, konuma e, koydu. E, kadın hakları konusunda kesinlikle Kamala Harris daha başarılıydı. Üçüncü bir şey, böyle e, net ekonomi politikan ne olacak dendiğinde orada da aslında biraz e, Trump bocaladı gibi. Yani ben de böyle işte bir e, sağlık e, planının bir konsept olarak kafamda bir şeyler var gibi şeyler söyledi. Yani Obamacare'ı atacağım.
Hazırlıyoruz dedi. Daha bir planımız yok dedi. Evet.
Evet, planımız yok ama konsept olarak düşünüyoruz. Şimdi bu hani <laughs> biz şey yapıyoruz, yani hepimizin kafasında konsept olarak kitap konseptlerimiz var, bir şeyimiz var ama hani ortada e, yani işte üç dört ay sonra başkan olacaksınız. Hala bunun konsept halinde olması çok e, iyi bir gösterge değil. Hani e, net ekonomi politikası, sağlık politikası e, açısından yani o en sona geldiklerinde ama bu yani bir buçuk saatin sonunda e, e, biraz daha bence avantajlıydı Harris.
Evet.
E, ama başta sizin de söylediğiniz gibi Trump her zamanki gibi yani kitleleri çok kolay etkileyebilen bir tarzı var. Yani yıllardır medyanın karşısında olmak, yıllardır e, kameraların karşısında olmak, yani Trump çok rahat bir şekilde seyirciyi e, eline e, geçirebiliyor. Ama Harris de zaman içinde açıldı yani ilerleyen e, e, münazara ilerleyen kısımları.
Evet. Evren Hanım, son olarak şunu soracağım. Harris ben yeni nesil e, başkan olacağım dedi. Sizce Amerikan halkı bu yeni nesil başkanlığı nasıl algıladı, algılar e, ve bu oy çeker mi?
Vallahi e, şöyle, yani zaten böyle aralarında bir e, yani nesil farkı var biliyorsunuz. İlk tartışmada iki tane biz yaşlı beyaz Amerikalı, işte ben daha iyi golf oynarım, sen daha iyi golf oynarsın, yok sen daha yavaşsın, ben daha hızlıyım vesaire. Yani çok kişisel atışmalardan bahsedilmişti. Burada politikalar konuşuldu e, ve e, gerçekten de yani e, seçmen kesimine baktığımızda yeni seçim kampanyasına maddi katkıda bulunan seçmenlerde ikiye bir kadınlar daha yüksek şu anda. Hani kadınları mobilize eden bir siyasi ortam var. Ben mesela üniversitede olduğum için biraz üniversite şeyinden bahsedeyim. Mesela benim oğlum mühendislik fakültesinde. Normalde mühendis çocuklar hiç böyle siyasete falan ilgilenmez. Bunlar e, yurt odasında dört kişi hep beraber seyretmişler. Ben çok şaşırdım. Yani çok şaşırdım hakikaten. Ee, yine bizim burada okulda öğrenciler çok ilgi gösteriyorlar. Yani hakikaten gençlerin arasında e, ciddi bir ve bu sadece hani demokrat öğrenciler değil, muhafazakar öğrenciler de daha mobilize olmuş. Çünkü hani rakibiniz dişli olunca siz de daha mobilize bir şekilde harekete geçiyorsunuz. Yani her iki kampta da özellikle gençler ve kadınlar şimdi Harris-Trump karşılaşmasında daha mobilize oldular diye düşünüyorum.
Evet.
Evren Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Güney Dakota Üniversitesi'nden Profesör Doktor Evren Çelik Wiltse dün akşam Harris-Trump tartışmasını yayın, e, yorumladı bizler için. Çok teşekkürler, iyi çalışmalar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Kolaylıklar.
Evet, bir taraftan e, İsrail'le geçeceğiz şimdi. Tabii İsrail bir taraftan Gazze'deki operasyonlarını sürdürüyor. Diğer taraftan da esas önemli olan belki de bir nokta olacak. Hizbullah-İsrail gerilimi de artıyor. Yayınlarımıza özellikle Beyrut'tan gelişmeleri de sizlere aktarıyoruz. İsrail'den ve Netanyahu'dan Lübnan'a yönelik saldırı hazırlığı olduğuna dair açıklamalar da geldiğini biliyoruz. Buna karşılık Hizbullah'ın üst düzey isimlerinden Seyit Haşim Seyfettin'in yaptığı açıklamalar var. İsrail tarafından suikastla öldürülen Fuat Şükri'nin ölümünün kırkıncı günü nedeniyle yaptığı bir açıklamaydı bu. Ve burada özellikle Lübnan'ın güneyinin, İsrail'in kuzeyinin çok güvenli olmayacağını söyledi. Hediye Levent gazeteci karşımızda. Hediye selam. Gerili, her gün bu gerilimi konuşuyoruz ama gittikçe yeni unsurlar da ekleniyor.
Merhaba.
Ee, ne oluyor? Acaba Gazze'den sonra yeni bir e, savaşın yayılması konusunda e, yeni bir kapı mı olacak bu Hizbullah-İsrail gerilimi?
Evet, açıkçası İsrail'den ve Hizbullah'tan karşılıklı açıklamalar yapıldıkça tansiyon giderek yükseliyor. Ee, az önce senin de belirttiğin gibi e, İsrail'den ve bizzat hatta Netanyahu'dan e, Lübnan'a yönelik, Lübnan Hizbullah'ına ve hatta Lübnan'a yönelik bir saldırı hazırlığının yapıldığına dair açıklamalar var. E, bu elbette bölge ülkelerini ve uluslararası toplumu da oldukça tedirgin eden açıklamalar. Bu, bu çerçevede bir takım girişimler de e, başladı hani durumu sakinleştirmek açısından. Keza e, Hizbullah'ın bugün yaptığı açıklamada e, İsrail'in kuzeyini yaşanmaz hale getiririz şeklinde e, yorumlanabilecek bir açıklama. Ancak bu gerilim sadece Hizbullah'la İsrail arasında e, bir gerilim değil, sadece Lübnan'la da sınırlı değil, Suriye'ye de taşabileceği, yansıyabileceği yönünde bir takım yorumlar, hatta sinyaller var. Arapça basına da e, konu olan bazı iddialar söz konusu. Bu çerçevede İsrail'den gelen açıklamalar üzerinden bu iddiaları değerlendirdiğimizde aslında korkutucu bir takım senaryolarla da karşı karşıya kalıyoruz. Nedir bu senaryolar? İsrail, İran'ın e, Irak ve Suriye üzerinden Lübnan Hizbullah'ına ve oradan da Hamas'a silah ve lojistik destek verdiğini söylüyor.
E, zaten e, eğer Gazze'ye yönelik, Hamas'a yönelik lojistik hattı e, ya da Hizbullah'a yönelik Suriye üzerinden lojistik hattı kesersek bu savaş bizim lehimize döner şeklinde bir yaklaşımı var İsrail'in. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde Lübnan'a ve Suriye'ye yönelik İsrail saldırılarının daha da artabileceği e, ya da bu çatışmaların Lübnan'ı ve e, Suriye'yi de kapsayacak şekilde genişleyebileceği şeklinde bir takım senaryolarda konuşulmaya başlandı.
Evet Hediye, başka ekleyeceğin nokta var mı?
Şimdilik bu kadar.
Tamam. Hediye Levent gazeteci Beyrut'tan son gelişmeleri bize aktardı. Ee, özellikle hafta boyunca size o bölgeden haberleri aktarıyoruz. Ee, dünyanın dört bir tarafından olduğu gibi. Şimdi New York'a gideceğiz. A B D tarihinin en büyük terör saldırısı on bir Eylül iki bin birde yaşanmıştı. New York'taki Dünya Ticaret Merkezi binalarına iki uçak çarpmıştı. O saldırıların etkisi hala devam ediyor. yirmi üç yılı geride bıraktık. Binlerce kişi yaşamını yitirdi. Aslı Pelit New York'ta on bir Eylül saldırılarının yıl dönümünde karşımızda. Aslı selam. Hatta geçtiğimiz iki gün önce bu Dünya Ticaret Merkezi'nin kalıntılarının yaydığı tozlardan bahsetmiştin. Onun birçok insanın ölümüne neden olduğunu söylemiştin. Şimdi yirmi üçüncü yılında bir kutlama düzenlendi. Neler var, neler konuşuluyor New York'ta, seni dinliyoruz.
Merhaba Serdar. New York şehrini ve A B D'yi belki de sonsuza dek değiştiren on bir Eylül iki bin bir terör saldırılarının üzerinden dile kolay yirmi üç yıl geçti. Ancak acılar dinmedi. on bir Eylül iki bin bir sabah sekiz kırk altıdan itibaren El-Kaide terör örgütünün dört jet uçağını ikiz kulelere, daha sonra Pentagon'a ve Pensilvanya'nın güneybatısındaki bir alana çarpması sonucu yaklaşık üç bin kişi hayatını kaybetmişti. Ve pazartesi günü bahsettiğimiz gibi, senin de söylediğin gibi belki de bu mağdurların sayısı üç bin kişiyle sınırlı değil, daha da çok kişinin bu kazadan, bu e, saldırıdan e, hastalandığı iddia ediliyor. O yüzden de bu sabah yapılan anma töreninde e, her sene olduğu gibi önce New York şehri sabah sekiz kırk altıda saygı duruşunda bulundu. Sadece bu bölgede değil, bütün şehir ta- tamamen e, sessizlik hakimdi şehre. Daha sonra e, aileler e, saygı duruşunda bulunmak için ve isimlerin okunuşunu dinlemek için İkiz Kuleler anıtının önünde bir araya geldiler. Ancak aileler yalnız değildi. Ailelerin dışında Başkan Joe Biden, Başkan Yardımcısı Kamala Harris, eski Başkan Donald Trump ve Senatör J D Vance ve e, Demokrat Senatör Chuck Schumer ve eski belediye başkanı Mike Bloomberg de törene katılanlar arasındaydı. Trump ve Harris dün akşamki başkanlık tartışmasından sonra bu sebeple ilk kez yüz yüze görüşmüş oldular. Başkan yardımcısı Harris'in eski başkan Trump'a dönüp elini uzatarak el sıkışması da dikkat çekti. Ayrıca e, bu günün devamında Beyaz Saray'ın programına göre de Harris ve Biden daha sonra önce e, yine Pennsylvania'nın Shanksville bölgesine gittiler. Daha sonra başka bir çelenk koyma töreni için Arlington, Virginia'da Pentagon'da buluştular. Eski Başkan Trump da çarşamba günü yine Pennsylvania'nın Shanksville şehrini ziyaret eden liderler arasındaydı. Ancak acının dinmediğini belirtmekte yarar var. Sadece e, o üç bin kişinin e, anısı değildi bu. New York'un hakikaten e, sadece o gün e, kaybettiği kişiler değil, o kişilerin arkada bıraktığı çoluk çoluk çocukları, akrabaları da e, bugünkü törende e, tekrar duygularını paylaştılar. Çok fazla çocuğun artık kocaman büyüdüğü görülüyor Serdar.
Evet Aslı, bir de sana e, tüketici fiyatlarını dün söylemiştin, beklentiler var diye bugün açıklanacağını söylemiştin. Ağustos ayında hafif bir artış gösterdiğini görüyoruz. E, Çalışma Bakanlığı'nın açıkladığı veriler e, nasıl ve nasıl etkisi oldu piyasaya?
Evet, Çalışma Bakanlığı'nın raporuna göre e, enflasyon Şubat iki bin yirmi birden bu yana en düşük seviyesine geriledi. Ancak e, İstatistik Çalışma İstatistikleri, İstatistikleri Bürosu'nun raporuna göre Amerikan ekonomisi genelinde mal ve hizmet maliyetlerinin geniş bir ölçüsü olan bu fiyat endeksi yüzde sıfır virgül iki oranında arttı senin de söylediğin gibi. Amerika'da yıllık enflasyon Ağustos'ta yüzde iki virgül dokuzdan yüzde iki virgül beşe gerileyerek Şubat ayındaki en düşük seviyeye inmiş oldu. Ancak hala e, endişeler devam ediyor. Aylık çekirdek enflasyon yüzde sıfır virgül ikiden yüzde sıfır virgül üçe çıktı. Gıda fiyatları yükseldi. E, e, bu e, artışın etkisi ne oldu dersen, veri sonrası analistler Fed'in önümüzdeki hafta yapacağı toplantı için yaptıkları elli baz puanlık indirim beklentisini revize etti. Citibank analistleri Fed'den bekledikleri faiz indirimini yirmi beş baz puan olarak e, öngörüyor. Amerika'nın en büyük finans kurumlarından birisi J P Morgan ise hala elli baz puan indirim bekleyen e, kurum olarak dikkat çekiyor. Şu anda yatırımcıların genel olarak baktığımız zaman yüzde seksen beşi yirmi beş baz puan, baz puanlık faiz indirimini onaylama ihtimalini e, görüyorlar. Fed'in bu sene toplam yüz yirmi beş baz puan indirim beklentisi ise korunmakta. Piyasalar bu haberlere nasıl cevap verdi dersen ona da kısaca bakalım.
Piyasalar yükselişte. S and P beş yüz neredeyse yüzde bire varan bir yükseliş kaydetti. Dow Endeksi yüzde sıfır virgül on yedi oranında yükseldi. Nasdaq'ta yüzde bir virgül sekiz oranında yükselmiş durumda. Ancak piyasaların yüzde yirmi beş baz puandan daha çok bir kesinti yapmasını istediklerini de görüyoruz. Gün boyunca yaşanan hareketlere baktığımız zaman. Tekrar söz sende Serdar.
Pelit hem ekonominin gündeminde konuşulan konuları hem de on bir Eylül'ün yıl dönümünde anma törenleriyle ilgili detayları bize aktardı. Teşekkürler. Bu arada kapatmadan kısa bir not aktaralım size. Ayşenur Ezgi Eygi'nin ölümüyle ilgili Batı Şeria'da yaşamını yitirmişti biliyorsunuz. Başkan Biden da bir açıklama yaptı. Öfkeli olduğunu ve derin bir üzüntü içinde olduğunu belirtti. Barışçıl bir şekilde bölgede bulunuyordu dedi. Ayrıntılar V O A Türkçe nokta com'da. Bizi takip edin. Yarın akşam aynı saatte görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.